ÖSYM tadında Efso sorular kampına devam ediyoruz. Bugün konumuz bölme bölünebilme. Bu videoda biraz sınırları zorlayacağız. Biraz yakacağız. Eğer T Y T matematikten bahsediyorsak, eğer yeni nesil sorulardan bahsediyorsak biraz böyle olması lazım, değil mi? Hadi gel başlayalım. Bölme bölünebilme aslında iki başlık ama birbirini çok yakın, iç içe geçmiş iki başlık. O yüzden genelde birlikte anılır. Biz de birlikte beraber çözeceğiz. Zaten iç içe olduğunu anlayacaksın. İlk soru bölmeden geliyor. Efso bir soru. Bana ait, yani bu videoya özel hazırladığım bir soru. Bir arkadaşıma da teyit ettirdim. Güzel bir soru diye düşünüyorum. Bölmenin birkaç tane temel kuralı var ya, onları bilmek lazım. Bölünen, bölüm, bölen, kalan, bunlar arasındaki ilişkiler ve bunlar üzerinde gerçekten çok sağlam akıl yürütmeler yapacağız. Hadi bakalım. Aşağıda bölme işlemi kurallarına uygun şekil, uygun bir şekilde yapılmış kalanlı bir bölme işlemi görülmektedir. Şekilde her kutuya bir rakam gelmektedir. yedi basamaklı bir sayı üç basamaklı bir sayıya bölünmüş ve bölüm beş basamaklı bir sayı çıkmıştır. Bölme işlemini görüyorsun. Bölünen sayının rakamları toplamı on yedi olduğuna göre kalan sayı, yani burası kaçtır diyor. Şimdi nereden başlayacağız? Başlama yerini bulmak mesele burada. Ne yapıyorsun? Öncelikle ne yapıyorsun? Mutlaka durduruyorsun. Mutlaka durdur. Önüne defterini, kağıdını aç. Veya en azından yoksa bile, şu an yanında yoksa bile, alamıyorsan da en azından bir düşün. Nereden başlanabilir? Bir akıl yürüt. Şöyle bir dakika, iki dakika düşün. Sonra gel. Çünkü ben direkt çözüme geçeceğim. Direkt geçiyorum. Şimdi ee, şu üç basamağı buna bölmüş. Sonra şunu bulmuş. Yani bölüm, bölümün ilk hanesini bulmuş. Daha sonra bunu da bunu çarpıyor. Bununla üç basamağı çarpıp şuraya yazmış. Değil mi? Yani üç basamaklı, birler basamağı sekiz olan bir sayı çıkmış. Buradan bir akıl yürütme yapabilir miyiz? Sonu sekiz ne olabilir? Sonu sekiz, yani on sekiz, yirmi sekiz, dört kere yedi mesela. kırk sekiz, altı kere sekiz. Bayağı bir ihtimal var. on sekiz de olabilir. Ee, peki daha sonra çıkarmış, iki basamak kalmış. Daha sonra yukarıdan bunu indiriyor. Bildiğimiz bu bölme işlemi. Yukarıdan indiriyor. Ve bunda arıyor. O zaman şunu niye indirmiş? Şu yüzden. Yukarıdan indirdikten sonra şu üç basamaklı sayının içinde bölen sayı kaç defa var? Hiç yok. Hiç yok olmuş olmalı ki şu da inmiş. Bu da inmiş. Aşağıya dört basamağa dönüşmüş. Ha, hiç yoksa ne yapıyorduk? Demek ki diyorduk. Burası sıfır. Yani burası sıfır diyebiliriz. Hiç yoksa buraya sıfır atıp yukarıyı indirip dört basamaklı da bu kaç defa var diye arıyorduk. İşte o da şu kadar defa var. Çarpıyorum ve o çarpımın sonucu ta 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 tam işte bu oluyor. Sevgili arkadaşım, sorunun en kritik, sorunun koptuğu yerdeyim. Şu an soru kopacak.
Şimdi üç basamaklı bir sayı, hani demiştim ya bölme ve bölünebilme iç içe diye. Son basamağı beş ise demek ki bunlardan biri beşin katı. Biri beşin katı ve şu sayı sekiz ile bitiyorsa bölen sayı beşin katı değildir. Çünkü eğer bölen sayının birler basamağı yani burası beş olmuş olsaydı şu sekiz olamazdı. Kesinlikle o da beş olacaktı. Demek ki sekiz olduğuna göre burası beş değil de işte burası beş. beş kere bilmem ne şurayı verecek. Güzel. İşte buradan sonrası daha kritik. Şurayı bir şöyle bir düzelteyim. Buradan sonra dört basamaktan üç basamak çıkarılmış, bir basamak kalmış. Nasıl olabilir böyle bir şey? Akıl yürüteceğiz. dört basamaktan üç basamak çıktığı zaman bir basamak kalıyorsa üç basamak buna çok yakın. Birbirlerine çok yakın. Maksimum dokuz farkları var. O zaman bu dokuz yüz doksan beş. Bu da o zaman buna yine yakın. bin, binli bir şey. Hatta burası da sıfır olmalı. Böylelikle fark bir basamaklı gelsin. Çok güzel. Yani şurası dokuz yüz doksan beş ise beş ile neyi çarpmalıyım ki dokuz yüz doksan beş çıksın? dokuz yüz doksan beş bölü beş yapacağım. O da yüz doksan dokuz eder. Direkt şöyle de yapabilirsin. bini beşe böl bir çıkar. yüz doksan dokuz benim bölen sayımmış. Çok güzel. Bunu buldum. Buradan soru gelecek zaten. Hani burasının son basamağı sekizdi ya. yüz doksan dokuzun kaç katı sekizdir? iki katı sekizdir. iki demek ki burası ikiymiş. iki kere yüz doksan dokuz'a üç yüz doksan sekiz eder. Onu da bir yazalım. Güzel. Peki burayı madem bulduk. Ee, şu çıkarma işleminde sonuç on. Sonuç on. Demek ki burası da üç yüz doksan sekiz değil de on fazlası dört yüz sekiz olacakmış. Yukarıdan sıfır gelmiş demek ki. Bir de yukarıdan şu gelmiş. Onu hala bulamadık. Ona bulacağız ama. Bulacağız. Şimdi şu yediyi kullanacağız. yüz doksan dokuzun kaç katının birler basamağı yedidir. Tamam. Ee, dokuz, on sekiz, yirmi yedi. üç katı tabii ki. üç kere yüz doksan dokuzda beş yüz doksan yedi eder. Yani şurası beş yüz doksan yedi. Ama bir saniye, çok pardon. Hemen düzelteceğim. Çok pardon. Yukarıdan şunu indirdim. iki basamak. iki basamakta yüz doksan dokuz var mı? Yok. sıfır yazdım. sıfır yazdım. Sonra bunu indirdim. Şimdi üçü yazmam lazım. beş yüz doksan yedi yazmam lazım. Tamam.
Peki şuranın yine benzer şekilde şu çıkarma işleminin sonucu bir basamaklıysa beş yüz doksan yediden ee, azıcık büyük bir şey olması lazım. Mesela şöyle düşüneceğim. Burası beş yüz doksan yediden daha büyük bir şey. Ee, beş yüz doksan sekiz olduğunu düşüneyim. Hani beş yüzlü bir şey, beş yüz doksanlı bir şey olduğunu düşünürsem şu yukarıdan gelen sayının, yani şu dokuz getirdiyse yukarıda dokuz var. Demek ki yukarıdan ben dokuzu getirmişim yani. Ama soru kısmında bölünen sayının rakamları toplamı on yedi diyordu. E, zaten sekiz, dokuz daha on yedi, dört, on yediyi geçtik bile. Demek ki buradan dokuz gelmemesi lazım. Devam ediyorum. Demek ki burası beş yüz doksan küsür değil. Demek ki altı yüz küsür. altı yüz işte bilmem kaç. Burası altı. Artık eminim. bin kaçtan dokuz yüz doksan beş çıkarırsam altı kalır. bin birden. Bu bir de yukarıdan geliyor. Burası da bir. Güzel. Şu sıfır da yukarıdan gelmiş. Burası da sıfır. Hadi bitiriyoruz. İşte şimdi şunu kullanacağım. Bölünen rakamın, bölünen sayının rakamları toplamı on yedi ise dört, sekiz, bir, on üç mü etti? O zaman işte burası dört olacak. Yukarıdan dört gelecek. altı yüz dört, altı yüz dört eksi beş yüz doksan yedi. Kalan sayı yedi oluyor. Yapıştırdım Denizli'yi. Umarım beğenmişsindir. Geçiyorum ikinci soru. Full matematikten bir soru. Bence ÖSYM tadında güzel bir soru. Ya bu tarz görsellerin üzerinde yedirerek verebilirler. Burada mesela işte para miktarı olarak vermiş. Güzel detaylar var. Güzel kurgulanmış bir soru. Yani benim tahminim bölünebilmeden ya objelerle veya diyagram üzerinden bir soru gelir veya belki özel sayıyla birlikte, bir tanımlanmış sayıyla birlikte gelir. Ama tabii aşağıda yatan hep o bölünebilme kurallarını kullanabilmek. Bakalım ne diyor sorumuz? İşveren Ahmet Bey, iş yerinde eşit maaşlarla çalışan dokuz elemanının ücretlerini ödeyebilmek için A ve B bankalarının bankamatiklerinden para çekmek istiyor. Eşit maaşlarla çalışan dokuz eleman önemli. Az sonra anlatacağım. Ee, burada hesaplarda A, B, C, D var. C, D, A, A var. Peki. Sadece ellinin katını çekebiliyorsun. Sadece beşin katını çekebiliyorsun diyor. A, B, C, D ve C, D, A, A dört basamaklı sayılar önemli olmak üzere yukarıda Ahmet Bey'in para çekmeden önce hesaplarındaki miktarlar gösterilmiştir. Bu bankalardaki parasının tamamını çeken Ahmet Bey bu parayla elemanların ücretini ödediğinde geriye hiç para artmamaktadır. Şimdi paranın tamamını çekmiş.
Burası da önemli ve ücret ödendiğinde geriye hiç para artmamış. O zaman şimdi yapacağımız yorumlar şunlar. Bir, şu ellinin tam katı. Çünkü paranın tamamını çekmiş. Demek ki A, B, C, D ellinin katı. Bir onu bir yazalım. Tamam. A, B, C, D ellinin katı. Ve şu da C, D, A, A da beşin katı. Tamam. Şurada daha büyük çözelim. Başka ücret ödenmiş, geriye hiç para artmamış. Bu da şu demek. Bunların toplamı tam olarak o ödeyeceği ücretlere eşit. Peki ödeyeceği ücretle ilgili ne biliyorum? dokuz kişi, eşit maaşla çalışan dokuz kişi olduğunu biliyorum. Demek ki bunların toplamı dokuzun tam katı. dokuza tam bölünecek. Onu da biliyorum. Bir de şu dört basamak vardı. Bunu bir kere daha hatırlatmış olayım. Hadi gel başlıyoruz. C D A A beşin katı. O zaman kesinlikle A nedir? Ya sıfırdır ya beştir. Ama dört basamak demiştim. A sıfır olamaz. A kesinlikle beştir. Yazalım. A yerine beş, beş, beş yazalım. Peki e, A, B, C, D de ellinin katıysa bir kere son kesinlikle sıfırdır zaten. ellinin katıysa yani son iki basamak ya sıfır sıfır ya beş sıfır olmak zorunda ellinin katıysa. Hani elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli buradan da düşünebilirsin. C o zaman ya sıfır ya beş. E, bu da C D A A da dört basamaklı. O zaman C yine aynı mantıkta A gibi sıfır olamaz. Kesinlikle beş olmak zorunda. Buraya da beş yazacağım. D'yi sıfır bulmuştum. Şuraya da sıfır yazacağım. Güzel. Yani beşe bölünebilme, elliye bölünebilme onları kullandım. Şimdi neyi kullanacağım? Ee, bunların toplamı dokuzun katı demiştim. Çünkü dokuz kişiye eşit olarak bölüştürecekmiş bu maaşı. dokuzun katı olma kuralı ne? İki sayını e, ayrı ayrı toplamama gerek yok. Bütün rakamların toplamı dokuz veya dokuzun tam katı olacak. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. yirmi beşten sonra dokuzun katı yirmi yedi var. Demek ki B ikiymiş. Yani yirmi beş artı B eşittir dokuzun katı bir şey yirmi yedi. B eşittir ikiyi buluyorum. Yapıştırıyorum Bursa'ya. Üçüncü soru kafa denginden güzel bir soru. Bu soruyu gördüm. Aklıma bir ALES sorusu geldi. ÖSYM'nin e, son yıllarda böyle, sorduğu böyle bir soru vardı. Böyle sayıların bir benzer bir diyagram yine. Sayıların birbirlerine tam bölünebilmesiyle alakalı ve buna benzer böyle işte sayıların birbirini göstermesiyle alakalı bir de T Y T'de soru vardı. Gerçi o bölünebilmeyle alakalı değildi. Bu Kalemler birbirlerini gösteriyor. Kalemin uçları, arka tarafı. O büyüklük küçüklük ilişkisiydi ama hani o diyagram mantığını yakalamak açısından güzel bir örnek diye düşünüyorum. Ve burada bir şey daha var. Kaç farklı yerleştirme diyor. Yani işin içinde permütasyon da var. Hadi gel bakalım. Aşağıdaki dairesel şekillere birden ona kadar sayıların tamamı yerleştirilecektir. Bu yerleştirme herhangi bir daire içindeki sayı bu şeklin ok ile gösterdiği dairedeki sayıyı tam bölmeyecek şekilde yapılıyor. Bir daha söyleyeceğim. Daire içindeki sayı ok ile gösterdiği sayıyı bölmeyecek. Ok ile mesela sekiz, yediyi ve beşi bölmüyor gibi düşün. Buna göre yukarıdaki şekle kaç farklı yerleştirme yapılabilir? Evet, iki, üç, beş, on var. Diğerleri yok. Şimdi sayıyı bölmeden bahsediyorsak bir kere biri bir alalım. bir. Bütün sayıları bölmez mi? Bütün sayıları böler. O zaman bir hiçbir sayıyı ok ile göstermemesi lazım. Yani şuraya ben biri yazamam, buraya yazamam, buraya hiçbir yere yazamam. Ancak biri buraya yazmam gerekiyor. Başka? bir, iki, üç, beş, on var. Geriye ne kaldı? Bir onları görelim mi? dört, altı, yedi, sekiz ve dokuz kaldı. Zaten beş tane de boşluğum var. Güzel. Şimdi bunlar arasında sıkıntı çıkarabilecek var mı? Hani üçü bölen şuraya bir sayı yok. beşi bölen bir sayı buralara yazamam. ikiyi bölen bir sayı yazamam. Yani Allah'tan bunlar asal verilmiş. Kolay bir soru. Yani yapacağız. Ee, diğer türlü yaparız da çok dallanıp budaklanmadan yapacağız. iki, üç, beş asal. Hiçbir sıkıntı yok. iki, üç, beşi bölen sayılar değil bunlar. Ama bunlar içinde birbirlerini bölen sayı var mı? Evet. dört, sekizi tam böler. Başka da yok. O zaman dört, sekizi göz ardı ederek bir düşünelim mi? Toplam kaç farklı yerleştirme olur? beş tane sayı, beş tane yer var. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir yerleştirme olur. Yani yüz yirmi farklı yerleştirme mümkündür. Ama demiştim ya dört sekizi bölüyor. Onları çıkaracağım yüz yirmiden. Zaten bakıyorum yüz yirmiye yakın. Hani doğru yolda olduğuna böyle de emin olabilirsin. Mantığımız zaten doğru da. Hani sınavdasın. Peki dört sekizi nasıl böler? Mesela dört burada, sekiz burada. Bu istenmeyen bir durum. dört sekizi bölüyor. Kurallara aykırı. İşte bu aykırıyı çıkaracağız. dört sekiz ilişkisi böyle olsun. altı yedi dokuz mu kaldı? altı yedi dokuz kaç farklı şekilde yerleşir? Ee, üç faktöriyel. üç çarpı iki çarpı bir farklı şekilde yerleşir. altı. Peki sekiz dört böyle değil de sekiz dört ilişkisi şöyle olsun. E yine üç farklı yer kaldı. üç çarpı iki çarpı bir. Tamam.
Bir altı da oradan mı geliyor? Güzel. Başka? Başka sekiz dört ilişkisi istenmeyen durumu yüz yirmiden çıkaracağız çünkü. Nasıl oluşturabilir? Şu şekilde oluşturabilir. dört sekizi bölüyor. Yine üç tane yer kaldı. altı, yedi ve dokuzu yerleştirmek için. Onlar yine üç çarpı iki çarpı bir altı farklı şekilde yerleşir. Yani benim saydığım yüz yirmi farklı durumun içinde altı, altı, altı toplam on sekiz tane durum aslında kurallara aykırı durum. Yani sonuç olarak yüz yirmiden on sekizi çıkartacağım. yüz iki benim aradığım cevap olacak. Cevap Denizli sevgili arkadaşım. Dördüncü soru. Efso bir soru. Bence çok güzel. Zor bir soru. Bakalım. Şekil birde gösterilen anahtar şekil ikideki numaralı kapılardan sadece birini açamamaktadır. Demek ki diğer dördünü açıyor. Açabildiği kapı numaraları ise anahtarda yazılı olan sayının bir bölenidir. Şunun bir böleni, yani bir, iki, üç, dört, beş, şu A artı on sayısının bir böleni. A sıfırdan büyük yetmiş sekizden küçük olduğuna göre bu koşulu sağlayan tüm A tam sayılarının toplamı en çok kaçtır? Şimdi şuradan başlayalım. Gene bir düşün. Mutlaka düşün. Bir kafa yor, bir uğraş. Bakalım yapabiliyor musun? Sonra çünkü ben pat diye çözüme geçiyorum yani. Şimdi burada e, sadece bir tanesini açamıyor. Diğer dördünü açıyorsa o açamadığı ne olabilir? Bir olabilir mi? Hayır. E, bir bütün sayıları böler. A tam sayı, A artı on da tam sayı. Bir bütün tam sayıları böler. Böyle söyleyelim. Başka? Biri kesin bölüyor. iki, ikiyi bölemediği, bölememe durumu olabilir mi? Hayır. ikiyi bir sayı bölemezse dördü hayli hayli bölemez. Ama sadece birini açamamaktadır diyordu. Bak. Demek ki ikiyi kesin açıyor. Peki üç, dört, beşten birini bölemiyor o zaman. Tamam. Ee, peki hangisini bölemiyor? Soru bize bunu vermemiş. Bunu biz bulacağız. Neye göre bulacağız? İşte, işte şuna göre bulacağız. En çok diyor ya. En çok hangisi getiriyorsa ha bölemediği buymuş diyeceğiz ve hesabımızı, işlemlerimizi yapacağız. Şöyle yapacağım. Ben sana direkt hani söyleyebilirim de büyük resmi göstermek istiyorum. Bu sayının bölünemediği sayı üç olsun diyelim. Bölünemediği sayı üç olsun. Bu durumda A artı on nedir? Oradan A'lara gideceğim de daha değil. Çünkü bir A artı onları bir bakalım. Zaten A'lar o en son, en son hamle, kafamız karışmasın.
Ee, üçe bölünemiyor. Yani buraya bölünemiyor. bire, ikiye, dörde, beşe bölünüyor. Bunu düşünelim. bir, ikinin, dördün, beşin katı nedir? Bunların hepsini hepsine birden bunlara bölünen sayı nedir? Tam bölünen. bir, ikiyi boş ver. dördün, beşin katı ne? yirmi. En küçük katı yirmi. Yani A artı on yirmi olabilir. Başka yirminin katı olabilir. kırk olabilir. Başka altmış olamaz. Çünkü üçe bölünemiyor demiştik. altmış olduğu zaman üçe de bölünür. Başka seksen olabilir. Ee, yetmiş sekizi geçti ama hani eksi on diyeceğiz. Sıkıntı yok. Peki bölünemediği sayı dört olsun. Tamam. dörde bölünememesi, bölünemesin bizim A artı on anahtar üzerinde yazan sayımız. O zaman üçe ve beşe bölünüyor. Yani bire, ikiye, üçe ve beşe tam bölünen en küçük sayı ne? birin, ikinin, üçün, beşin tam katı ekoku iki, üç, beş, otuzdur değil mi? otuz olabilir. altmış yine olamaz. dörde bölünememesi lazım. doksan olabilir. Gerçi doksan olamaz. Eksi on yaptığım zaman şu A'nın yetmiş sekizden küçük olma koşulunu sağlamıyor. Peki beşe bakalım. beşe bölünemesin. beşe bölünemesin. Yani buna bölünemeyecek. Bunlara bölünecek. birin, ikinin, üçün, dördün katı nedir? En küçük katı on ikidir değil mi? Güzel. on iki. İşte on ikinin katlarından arayacağım. Az önce demeye çalıştığım şey buydu. Ee, yani direkt bunu görüyorsan hani üçü dördü hiç hesaba katma ama ben sana bunu neden beşin en fazla sonuç getirdiğini göstermek istedim. Amacım en çoğu bulmaktı. Ona göre hangi kapıyı açamıyor bu? Onu bulmam lazımdı. İşte şimdi buldum. Direkt hani görebiliyorsan bu on ikinin katı daha çok sayı gelir oradan. Direkt bunu, bu tabloyu çizmene gerek yok. Şu an umarım anlaşılır olmuştur. on ikinin katlarını alacağım. Aman dikkat, altmışı almayacağım. altmışı almayacağım. Çünkü altmış beşin katı. Devam ediyorum yetmiş iki. Devam ediyorum seksen dört. seksen dördü ıskalama sevgili arkadaşım. Çünkü seksen dört ama hocam yetmiş sekizden büyük, fark etmez. Ben A artı onu buluyorum. on çıkardığım zaman yetmiş dört edecek. A yani bu şartı sağlıyor ama bir sonrakinde doksan altıya gidemem. Evet, bitti. A artı onları buldum. A'ların toplamı kaçtır diyor. A'ların toplamı en çok kaçtır diyecek. Artık şunlarla işim yok. Bununla işim var. Buradan A'ları çekeceğim. A artı on on iki ise A nedir? ikidir. A artı on yirmi dört ise A nedir? on dörttür. Yani bunların onar eksiğini yazacağım. Bunların onar eksiği A'dır çünkü. A'nın alabileceği değerlerdir. Bunların toplamı altı, on iki, yirmi, yirmi altı elde var iki, beş, sekiz, on dört, yirmi bir çıkıyor. Cevap mis gibi Edirne geldi. Beşinci soru üç D'den. Diyor ki sorumuz aşağıdaki şekilde verilen beş altıgensel hücreye sayma sayıları yerleştiriliyor. Peki. Üstte verilen altıgensel hücrenin içindeki sayı kendisine bağlı olan iki hücrenin içindeki sayılara tam bölünmektedir. Üstte verilen altıgensel şu var, bir de bu var. Tamam. Bunlara tam bölünüyormuş. üç A dört B dört basamaklı olduğuna göre x en az kaçtır diyor. Şimdi şöyle yapacağız. üç A dört B hem onun hem dokuzun katı. Öyle tanımlamıştı bize burada. O zaman onun katı olan sayı zaten sıfırla biter. B'ye kesinlikle sıfır yazacağım. Aynı zamanda dokuzun katıysa rakamlarının toplamı dokuz veya dokuzun katı olacak. üç, dört, sıfır, yedi eder. yediye kaç eklemeliyim? iki eklemeliyim ki dokuzun katı olsun. Güzel. Şimdi A'yı iki buldum. B'yi sıfır buldum. Burada A yerine iki koy, B yerine sıfır koy. ikinin küpü artı sıfırdan burası sekiz mi çıkıyor? Güzel. Şurası sekiz çıkıyor. Gel şimdi buraya x faktöriyele. X faktöriyel benzer şekilde hem dokuzun tam katı hem sekizin tam katı. dokuzun ve sekizin tam katı olan sayı nedir? En küçük. Bunlar aralarında asal. O yüzden dokuz çarpı sekiz yetmiş ikidir değil mi? Yani x faktöriyel yetmiş ikinin bir katı olması lazım. X en az kaçtır? yetmiş iki. beş faktöriyel nedir? yüz yirmidir. yetmiş ikinin katı değil. altı faktöriyel ne? yedi yüz yirmidir. yetmiş ikinin katıdır. En az diyordu zaten. O zaman direkt B diye yapıştırabilirsin. Peki hocam ben şıklardan gitmek istemiyorum. yetmiş ikinin hani klasik nasıl çözeriz bunu? yetmiş ikinin tam katı yetmiş iki nedir? Hani sekiz, dokuz, yetmiş iki onu buldun diyelim. ikinin küpü, bunu bir asal çarpanlarına ayıralım. Ve üçün karesidir. Şimdi bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört kaç faktöriyel bunun tam katı? Onu bulacağım ya. Mesela şuraya kadar üç tane iki çarpanı olması lazım ki var. Bak burada bir tane iki çarpanı var. Burada ise iki tane iki çarpanı var. Yani şu şartı sağladım. Zor olan ne? iki tane üç çarpanını sağlamak. Onda bir tanesi buradan geliyor. Bir tane daha üç çarpanına ulaştığım zaman bu iş bitecek. Çarpı beş çarpı altı diyeceğim. İşte ikinci üç çarpanına ulaştım. O yüzden klasik çözüm de bu şekilde yapılabilir. Yani kesinlikle cevabım her türlü X en az altı faktöriyel olmalıdır. Ve altıncı soru, son soru, sıra sende sorusu. Hız yayınlarından güzel bir soru. İçinde örüntü mantığı da var. Bunu yapıyorsun yorumlarda. Bakalım kimler doğru yapacak. Bitti. Benden bu kadar. Bundan sonra EBOB EKOK var. Bu konunun devamı sayılabilecek veya iç içe geçmiş gene çok yakın bir konu. Ardından mutlak değer, üslü sayı, köklü sayı, of bir sürü konu var. Adım adım problemlere doğru ilerliyoruz. Görüşmek üzere sevgili arkadaşım. Kendine iyi bak. Hoşça kal.